Hepinize herkese merhabalar. Hoş geldiniz gönül dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. İyi ki de geldiniz köydeki evimizin bahçesine. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bizlerde çok şükür bin şükür bir yaramazlık yok. Değerli arkadaşlar, kızlarım geldi, çocuklarım geldi. Domatesleri topladık. Ee, onlar götürecekleri kadar, alacakları kadar aldılar. Geriye kalan domatesleri, e, yani geriye kalan derken iki gün bekledik. Hava e, çok sıcak. Bir de e, çok su veremedim ben bunlara. O yüzden geriye kalan domatesler hızlı bir şekilde kızardı ve erdi. Ne yapacağım? İnşallah onları toplayacağım arkadaşlar. Şöyle arkamda görünen domates karıkları biraz otlu. Bizim bahçe bakımsız, her zaman söylüyorum. E, düğün telaşından, işte bazı sağlık durumundan falan çok bahçeyle ilgilenemedik bu sene. Olsun, hiç önemli değil. Değil, canımız sağ olsun. Ee, ne bileyim, dostlar sağ olsun arkadaşlar. Ee, bize böyle e, inşallah e, yardım edenler sağ olsun. Şimdi ne yapacağım? Domatesleri, erenleri toplayacağım ve hakiki köy salçası nasıl olur? Köy salçası yapacağım, domates salçası yapacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Pembe domates. Pembe domates bu sene bayağı bir var domateslerin içinde. Döndü abladan almıştık bunların fidesini. Karışıkmış. Allah razı olsun kendisinden, Döndü abladan bize böyle verdi. Biz de uyuttuk. Aman tövbe, uyutmadık, diktik. Döndü abla uyutmuş, fidesini verdi. Diktik, Allah da verdi, topluyoruz. Böyle. Her sene Döndü ablam bize veriyor, sağ olsun.
Şahin domates yok demişti. Domatesler altta. Şöyle baktığında hiçbir şey görünmüyor. Yavaşça aralayacaksın. Şöyle aralayacaksın. Aha bak. Maşallah. kırk bir kere. Gönül dostlarım. Uygunlarından dolaba da donduracağım. İnşallah. Buzluğa gene donduracağım. Geçen sene dondurdum. Çok güzel oldu. Bu sene de Allah'ın izniyle donduracağım. Kedi kuyruğu. Git öte yanına kedi kuyruğu.
Domatesleri bahçeden topladım, getirdim, kartonun üzerine koydum. Bir gün burada bekleyecek. Neden bekleyecek? Kızarmamış olanları var. İyice şöyle kan kırmızı olmamışları var. Bunlar bir gün beklediği zaman kıpkırmızı olacak. Bunlar kızarmış. Bu pembe. Pes pembe kızarmış. Şöyle. Baya etli pembe bu. Çok güzel bir pembe. Bu da köy domatesi. Kıpkırmızı kızarmış. Bunları ayıracağım. Bunları kış hazırlığı için yerleştireceğim. Şöyle çakırlı deriz biz. Çakırlı ne demek diye benim kızlar da sordu. Çakır. Çakır çakır topladım. Çakırlı. İşte bak arkadaşlar. Bu çakır domatesi. Yani iyice kıpkırmızı erimemiş, olgunlaşmamış bir meyveye. Yani e, tam olarak ermemiş, çağla da değil, çok gök de değil, yeşil de değil. Bu şekilde olana çakır denilir. Çakır, olgunlaşmamış, yani iyice olgunlaşmamış. İşte bak çakırlar. Bu çakırlar kızaracak. Şu kızarmışlar tabii ki de kış hazırlığı için çekmeceye yerleştirilecek. Çok güzel oluyor. Geçen sene koymuştum. Çok memnun kaldım. Çok tatlıydı. Asla yani böyle yaz tadından bir şey kaybetmemişti domatesler. Bu sene yine aynı şekilde ayıracağım ve güzel güzel bir şekilde yerleştireceğim arkadaşlar. Ateşi yaktım. Domatesleri topladıktan sonra tertemiz yıkadım ve doğradım. Çürük yerlerini, tepelerini, başlarını, uç taraflarını kestim, doğradım. Ocağa koyacağım. Salçalık domatesimiz kaynayacak. Domates kaynarken burada da mantar kavuruyorum. Yemek olarak kendime mantar kavuruyorum arkadaşlar. Hava fisil fisil esiyor sevgili arkadaşlar. Erken saatlerde çok serin, çok güzel. Köy domatesi biraz kaynadı mı yeterli oluyor. Eriyor zaten.
Ezandan sonra iş yapmasını çok seviyorum sabah. Çok güzel oluyor serinde arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki. Seherde, sabahta. Gündüz sıcak oluyor zaten. Çok e, insan bunaltıyor. Bunaltıcı sıcak var. Sabahın seherinde, sabahın yelinde böyle süper bir şey oluyor. Salça kaynatmak. Ve bütün işlerimizi sabah erken saatlerde yaparsam mutlu oluyorum. Zaten birazdan hava ay aydın olacak. Sabahın seherinde arkadaşlar ateşim nasıl da güzel yanıyor. Ocak başının bacasından, borusundan şöyle alev çıkıyor. Sabahın seheri, bereketi, yeli, serinliği, Rabbimin rahmeti, bereketi, merhameti hepimizin üzerine olsun değerli arkadaşlar. Sabah sabah iş yapmayı çok severim. Flaşı yakayım. Domates de kaynamaklı oldu. Hava ay aydın olasıya kadar domatesimiz kaynar. Kaynadıktan sonra geçiririz. Sereriz inşallah güneşe. Gündüz sıcakta zor oluyor. Sabah serinliğinde iş yapmayı çok severim. Çok seviyorum. Hem de çok e, güzel oluyor. İnsanın enerjisi bol oluyor sabah sabah arkadaşlar. Sabah e, sabahın seheri diyorlar. Bol enerji toplamak istiyorsak, zinde kalmak istiyorsak erken saatlerde kalk- kalkacağız. Erken saatlerde işlerimizi yapacağız. Gündüz sıcakta da yatacağız.
Kaynadı. Ve domatesler eridi. Altındaki şu çırpılar sönesiye kadar da kaynayacak. Ondan sonra ateşten alacağım. Ateşten alacağım ve soğumasını bekleyeceğim geçirmek için. Kapağını kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, domatesleri kaynattık. Kaynadıktan sonra ılımasını bekledim. Ilıdı. Makarna süzgecine döktük. El yardımıyla geçireceğiz. Tuğçe ile Tuana da misafirim. Bazen bakıyorum bu kızlar derse gitmedi mi ki diye. Göremiyorum ya sizi. Yarın yok, değil mi?
Evet.
Yok.
Yarın tatil.
Perşembe günü kursun son günüymüş. Hoca cuma günü yapmayacağım dedi.
Öyle mi? Eridi. Siz de kaynatıyorsunuz mu? Ben kaynatarak mı yapıyor?
Hı hı. Evet.
Sizinkiler kurumuştur. O gün bizim geldiğimizde sermişti ya eben. Şey, tepsilere dökmüş diye kurumuş mu onlar? Kurudu mu?
Evet, kurudu. Bir, biraz daha yapıyorlar da.
Şimdi mi?
Hı hı.
Bugün mü?
Dün kaynattık
Evet.
Ha.
domatesini falan. Bugün de yapılacak işte.
Ha. Kaynattıktan sonra biraz soğusun diye bekledim. Soğudu. El değmiyor ya. Ilıdı. Ilıyınca da süzgeçten şöyle el yardımıyla geçiriyoruz. Hızlı geçiyor köy domatesi. Hazır domates olsa geç geçer.
Neden hazır domatesi geç geçiyor ki?
O geç geçiyor işte. Geç pişiyor, geç eriyor. Bilmiyorum ki nedenini. Köy domatesi hızlı geçiyor.
Ülker abi, e, senin bu ekinlerin kuruyun şey, e, ku, şey e, ekinlerini e, kuruyunca aldıktan sonra e, Simav'a mı gideceksin?
Sinema değil, İzmir'e.
İzmir'e işte.
Ekinleri, bahçenin mahsullerini mi?
Hı hı.
Ha?
E, giderim gelirim ben İzmir'e. Ne oldu da?
E, sardım.
He tamam bebeğim. İyi yaptın sordun. Tabii merak ettiklerini soracaksın değil mi?
Evet.
Tuğçe. Demek dün de geldiniz kızlar ha?
Evet.
Ha dün yoktum ben.
Kapıyı ittiriyoruz, açılmıyor. Sonra içeri doğru bakmıştık, kapı kilitli.
Ha kitli olursa şeydir yani. Ben sizin sesinizi duydum aşağıdan, hemen dışa çıktım. Geliler diye. Konuşa konuşa geliyordunuz ikiniz.
Evet.
Evde yok kapı kilitli mi falan diyordunuz. Hemen çıktım. Benim kızlar geliyor dedim. İşler çok yok gay Tuğçe.
Nasıl?
Tuana. İşler e, azaldı şimdi. Ekip yetiştirdiklerimiz mahsulleri toplama zamanı. İçeri koyma zamanı. Kışlık hazırlama zamanı. Bir de ceviz ağacının altında keyif, keyif yapma zamanı gay. <laughs>
Cevizlerinden yiyor musunuz?
Ha yiyorum yiyorum. Oturuyorum, semaveri yakıyorum. Cevizleri önüme koyuyorum. Çayla taze ceviz çıkarıyorum, yiyorum.
Ülker başı dıştaki iki, ce iki ceviz sizin mi?
Ha bizim.
Ha.
Tel örgün dışındaki mı?
Hı?
Ha bizim gülüm. Bizim. Seviyorum ben bu hayatı Tuğçe. <laughs> Seviyorum.
Hiç iş olmasa böyle yerde yaşamak ne var?
He?
Böyle şey diyorum. Hiç iş olmasa böyle yerde yaşamak neyisi var diyorum.
He. Ama iş olmasa da bu sebzeler olmaz.
Geç. Evet. E, bak şey, parayla almak zorunda kalırsın. Param biter.
Ha, değil mi Tuğçe?
Evet.
Şimdi bunları ekmeseydik nasıl edeceğiz değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Heh. Kazan işi bitti.
Ülker abi, şuradaki horoz kuyruğu şey gerçek horoz kuyruğu mu sahte mi?
Gerçek gülüm.
Hmm.
Ben bunu ıslatan gelen elimi de yıkayayım geleyim. Heh. Buraya. Gerçek kuzum. Salçayı geçirdik. Salçayı geçirdik, ziniye koyduk. Döktük yani, zini de kuruyacak, suyunu çekecek.
Salçayı zineye döktükten sonra gün içinde ara ara gelip gelip karıştırıyorum. Sık sık karıştırmazsak üzeri siyahlaşır. Köy salçası. Evde doğal organik salça nasıl olur? Nasıl yaptık? Gösterdik. Arkadaşlar salçaları yaptık ya, tepsiye dökmüştük. Kurudu ve şişeye girdi. İşte bak iki tane. İki kavanoz bir de yarım çıktı. Yarımı kendime bıraktım. Bu kavanoz Kevser'in, bu kavanoz da Özlem'in. Şöyle kıpkırmızı oldu. Ve kızlarımıza götüreceğimiz, çocuklarımıza götüreceğimiz hediyeler ikiye bölünerek hazırlandı.
Yerlerine buldu şöyle.
Bu kasa, bu üçlü kasa Kevser'in kasası Şahin.
Evet.
Bu Kevser'in kasası.
Evet canım.
Ee, bu Özlem'in kasası. Biraz Özlem'inki küçük ama o da küçük olduğundandır.
<laughs> İdare etsin artık yani.
<laughs> İdare etsin.
Biberleri var, e, semizotlar var böyle.
Heh.
Gene şurada bir hediye paketimiz var. E, buraya domates doldurduk. Şuraya bir üç beş kilo. O başka yere gidecek.
Hı hı. Evet.
Şişeleri koyduk arabamıza. Patates, soğan.
Şimdi bu şişeler Öz, Özlem'in kutudakiler, kovadaki şişeler Kevser'in, kovanın üstündeki e, soğan, sarımsak bunlar.
He. O da ki Kevser'in. He. Hı hı.
Koydum öyle soğan, sarımsak yırtmayın.
Yırtma. Kalsın, tamam.
Koka diye poşet poşet içine sardım.
Tamam. Hı hı.
Şu poşet üzerinde fasulye olan Kevser'in.
Kevser'in. Evet.
E, şişeler burada
Şu, şu alttaki kovayla bu domates ve şu Kevser'in yani.
kova. Ha, ha evet, evet.
Şu da bizim şey yani Özlem'den şu da.
Özlem'in o da.
Ha, Özlem'in o ve e, şu domates Özlem'in, salçanın biri Özlem'in, biber Özlem'in.
Biri Kevser'in. Tamam.
E, kavunluğa gene.
Kırılır, kırılmasın bir de burada.
Ha, plastik hiçbir şey olmaz, kırılmaz.
Ha, bakın kıpkırmızı.
Hı.
Nasıl kırmızı salçalarım.
İçin rahat olacaksa arabanın içine koyayım. Eğer burada.
Arabanın içi de şöyle gene flu doldu. Bu, bu domates de Şahin'in.
Evet, o da bizim.
O Şahin'in. O Şahin yiyecek onu. Gene kavun çuvalını şöyle birisi Kevser'in.
Kavunlar var.
Birisi de Özlem'in mi, o nerede?
Burada. Birisi Kevser'inkiler burada.
Burada kamera malzemeleri.
Önde kavunları.
Hmm.
Burada.
Ha, Kevser'in kavunları burada.
Evet.
Özlem'in kavunları orada. Bunlar da yine patates.
Evet.
Patates kendi çantası burada. Allah kolaylık versin.
Evet.
İşte salçalar İzmir'e doğru yola çıktı arkadaşlar.
Evet.
Kalanlardan bir daha yapacağım. Sevgili eşimi yolcu edeceğim. Ortalığı toplayacağım. Kalan domatesleri doğradım, kaynattım. Salça geçireceğim. Kendinize iyi bakın. Videomu beğen atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben salça geçirmeye devam.